Sen gerçekten de öyle bir insansın.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya?
Çok boşsun be adam ya.
I don't muhatap.
Senin yüzünden bu evde kuruyup gideceğim, haberin olsun. Tamam mı?
Başım çok ağrıyor.
Allah çarpsın ağrıyor.
Bıçak sallayana ben de bıçak sallarım.
İyi misin, cin misin, peri misin, nesin?
Oğulcan paran giderse Cansel de gider ama.
Keko diyorsun, şu tıraşına bak lan. <laughs> Kamil. Keko diyorsun, tıraşına bak.
Yapma.
Kalede kaleci var diye gol atmayalım mı?
Sana yeni.
Sen kalede kaleci var diye gol atmaz mısın?
Yani sen diyorsun.
Yüksek ya, boyum kısa o yüzden. Şuldum.
Yanlar ne?
Okey.
Face face. İlk başta hızlı bir şekilde bir daha tekrarlayayım mı cümleyi?
İlk başta hızlı bir
Kanka boş ver ya, ciddi söylüyorum. Vallahi bu kessinler burayı.
Ne yapayım sana şimdi?
Tamam.
Bunu demedim diye dediğin cümleye baksana iste. Yok. Ne yapıyorsan yap ya. Ben ne yapacağım abi? Şaka gibi düşüyorum.
Hem suçlu hem güçlü, bana ne?
Ne?
Kızım, kızım milletin arkasından konuşan biri değilim. Face to face, okey?
Kimin arkasından
Hadi yallah.
O konuşmuş.